Asitlerini içerir katı yağlar. Tereyağı doymuş yağ içerir. Süt yağının konsantre hale getirip yayıklanması. Sütü çalkalarsınız, çalkalarsınız. Belli bir zamandan sonra üzerindeki o katman yağları aldıktan sonra tereyağını elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Konsantre hale getirirsiniz. %80-85 yağ içerir eğer doğal bir yağsa. Eğer doğal bir yağ değilse aromayı basarlar basarlar, siz zannedersiniz ki tereyağı yiyorsunuz. Margarinlerle ilgili sıvı yağların hidrojenlenmesi, doyurulmasıyla, hidrojenlenmesinden kastı doyurulması. Sıvı yağları hidrojen katarsın, doyurursun, margarin elde edersin. Üretiminde doymamış yağlar ve doymuş yağlara, doymamış yağ dediğimiz sıvı yağdır. Doymamış sıvı yağları H2 katarak doymuş hale getirirsin ve margarinleri elde edersin. Tereyağı ile içeriği aynı değildir tabii ki arkadaşlar. Margarinlerde bir sürü katkı maddesi var. En azından tereyağında %80-85 süt varken margarinlerde çok çok düşük oranlarda. Sıvı yağlar en sevdiğim yağ türleri. Bunlar zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, fındık yağı, kanola yağı, bir sürü yağ çeşidi var. Canlarım ciğerlerim, tabii ki işlem görmesin, doğal olsun, zeytinimizden elde edelim diye zeytinyağını tüketeceğiz. Köylümüze kazandırmaya çalışacağız, memleketimize kazandırmaya çalışacağız. Hocam zeytinyağı bizim memlekette yok, nereden bulalım? Doğal zeytinyağı satan Muğla'dan, İzmir'den, ne bileyim Hatay'dan bir sürü kolu var, komşu var, akraba var. Bir şekilde ulaşıp alabilirsiniz arkadaşlar. Karanlık ortamda saklayın, arada bir çalkalayın, mis gibi zeytinyağı, hiçbir zararı yok. Yemeklerinizde tüketebilirsiniz, çiğ olarak içebilirsiniz. Vücudunuzda demin söyledim, yüzünüzde, elinizde, kolunuzda nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok çünkü. Ayçiçek yağı bizim ülkemizde çok kullanılan bir yağ, kızartma yağı olarak biliniyor. Arkadaşlar bu kızartma yağları, ayçiçek yağları o yüksek kızarmalara maruz kaldığında yapı olarak bozuluyor ve kanserojen özellikler çıkıyor. Tamam, kızartmayı yiyecekseniz de lütfen bir kızartma yağını bir seferden fazla kullanmayın. Maksimum 2 sefer olsun. 2 seferden sonra o siz kızartma yağını kızarttıkça kızarttıkça inanılmaz ağır bir kokulu zift gibi bir yağ, zift gibi bir kimyasal kanserojen kızartma elde etmiş olacaksınız. Lütfen yine söylüyorum, bilinçli tüketiciler olarak bu konuya dikkatimizi çekelim. Üretimine göre de sızma yağ ve rafine yağ diye ayrılıyor. Sızma yağ tam olarak olgunlaşmamış zeytinlerin soğuk pres yöntemiyle elde edilmesi. Natürel sızma yağ, doğal. Rafine olan da işlenmiş, İçerisinde koku yapmasın, rengi güzel olsun diye işlenmiş. Biz tabii ki sızma yağını natürel olarak kullanacağız arkadaşlar. Rafine yağlarını kullanmamaya dikkat edeceğiz. Riviera'da arkadaşlar ikisinin karıştırılması. Yani Riviera'da da doğal yağın haricinde işlenmiş yağ, rafinasyon işlemi var. Bu yüzden Riviera yağları da çok fazla tercih etmeli ve daha çok natürel doğal zeytinyağlarını kullanmalıyız Riviera yağının da yerine. Sıvı yağlarla ilgili zeytinyağı meyvesinden soğuk pres yöntemiyle ayrıştırılabilir. Doğru. Ayçiçek yağı ve mısır özü yağı pres işlemi ve ekstraksiyon yöntemiyle elde edilebilir. Evet, doğru arkadaşlar. Mısır özü yağı mısırdan, ayçiçek yağı ayçiçek. Sıvı yağların ekstraksiyon yöntemiyle eldesinde çözücü olarak su kullanılır. Hayır, kullandığınız yağın türüne göre farklı çözücüler kullanılır. %10-20 oranında natürel sızma yağı ve rafine zeytinyağı karışımı varsa ne demiştik? Riviera yağı. Biz mümkün olduğu kadar doğal yağlar kullanmalıydık. Sızma zeytinyağı, zeytinyağının soğuk pres yöntemleriyle sıkılması sonucu elde edilir. Natürel sızma yağlarda asitlik oranı çok düşüktür, doğru. Tat, koku, besleyici özelliği bakımından diğer zeytinyağı türlerinden üstündür. Biz doğal sızma, natürel sızma zeytinyağını tercih etmeliyiz. Demin söylediğim gibi diğerlerinde rafinizasyon işlemleri daha uzun süreler saklansın, donmasın, tadı ekşimesin, acımasın, rengi kararmasın diye katkı maddeleri ve bir takım ön işlemlerden geçiriliyor. O yüzden doğal, natürel sızma zeytinyağını tercih ediyoruz. Rafine yağda yağı matlaştıran, düşük sıcaklıkta kristalleşmesini sağlayarak bu kristallerin ayrıştırılması vinterize yağ, vinterizasyon, winter mevsim, öyle kış oradan gelsin aklınıza. Evet, bu föyü de bitirdik sevgili arkadaşlar. Şimdi canlar ciğerler, yine kimyada föy 27'ye baktığımızda da etkinlik föyü. Şimdi burada arkadaşlar benim size tavsiyem kimya her yerde ünitesini bitirdik. Çok güncel bir ünite. Kısa kısa ama hap bilgiler ve önemli bilgiler üzerinden tüketici olarak günümüzün şartları olarak anlatmaya çalıştım. Lütfen ailenizle beraber izleyin bence. Tavsiyelerimizi dinleyin. Soracağınız bir şeyler olursa gruplarımızda sorabilirsiniz elbette. Hazır bunu bitirmişken mutlaka soru bankalarımızdan ve föylerimizden de etkinliklerimizi ve bölüm sonu sorularımızı yapıyor olalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.